Kim de Allah'a ve Resulüne isyan eder ve Allah'ın sınırlarını aşarsa, Allah onu da ebedi kalmak üzere ateşe koyar. Hem onu zelil ve perişan eden bir azap vardır.'' واللاتي ياتين الفاحشه من نسائكم فاستشهدوا عليهن اربعه منكم فان شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت او يجعل الله لهن سبيلا Dört şahit isteyin. Eğer dört kişi şahitlik ederlerse, ölüm kendilerini alıp götürünceye veya Allah kendilerine bir yol gösterinceye kadar onları evlerde alıkoyun. وَالَّذَٰنِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا تَابَا عَنْهُمَا Sizden bir çift fuhuş yaparsa onlara eziyet edin. Eğer tövbe edip hallerini ıslah ederlerse onları cezalandırmaktan vazgeçin. Çünkü Allah tevvap ve rahimdir. Tövbeleri kabul eder, إِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى اللَّهِ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ مِن قَرِيبٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ مِن قَرِيبٍ فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا Allah'ın kabulünü vaat buyurduğu tövbe, kötülüğü ancak cahillik sebebiyle işleyip, sonra da çabucak vazgeçerek, günahtan dönüş yapacak olanların tövbesidir. İşte Allah'ın tövbelerini kabul edeceği kimseler bunlardır. Allah, alim ve hakimdir. Herkesin içini dışını hakkıyla bilir. Tam hüküm, وليست التوبه للذين يعملون السيئات حتى اذا حضر احدهم الموت قال اني تبت الان قال اني تبت الان ولا الذين يموتون وهم كفار Ulaika a'tadna lahum azaban alima. Yoksa makbul tövbe kötülükleri yapıp edip de sonra kendilerinden birine ölüm gelip çattığında işte ben şimdi tövbe ettim diyenlerin tövbesi değil. Kâfir olarak ölen kimselerin tövbesi de değil. İşte öylesi kimselere Çok acı veren bir azap hazırladık. يا ايها الذين امنوا لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها ولا تعطلوهن لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن الا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا Ey iman edenler! Kadınları zorla miras olarak almanız helal olmaz. Çok belli bir fuhuş işlemedikçe, onlara verdiğiniz mehrin bir kısmını ele geçirmek için, onları sıkıştırmanız da size helal değildir. Onlarla hoşça, güzelce geçinin. Şayet onlardan hoşlanmayacak olursanız olabilir ki bir şey sizin hoşunuza gitmez de Allah onda birçok hayır takdir etmiş bulunur. <laughs> وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُّبِينًا Bir eşinizden ayrılıp da yerine başka bir eşle evlenmek isterseniz, ayrıldığını sanıma yüklerle mehir vermiş olsanız da, içinden ufak bir şey bile almayın boşanmaya sebep uydurup, iftira ederek, göz göre göre günaha girerek, bunu almanız hiç münasip olur mu? وَكَيْفَ وَقَدْ بَعْضُكُمْ بَعْضٍ مِنْكُمْ غَلِيظًا Nasıl alabilirsiniz ki, birbirinize karılıp katıldınız, bir yastığa baş koydunuz? Hem onlar siz kocalarından hukuklarını gözetme konusunda sağlamca teminat da aldılar. وَلَا تَنْكِحُوا مَا مِنَ النِّسَاءِ مَا قَدْ كان فاحشة وساء daha önce geçen durum bir tarafa, bundan böyle, babalarınızın nikahladığı kadınları artık nikahlamayın. Hiç şüphe yok ki bu, Allah'ın gazamına sebep olan bir hayasızlıktır. Ne iğrenç bir yoldur o. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ وَبَنَاتُكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ وَعَمَّاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ وَبَنَاتُ الْأَخِ وَبَنَاتُ الْأُخْتِ الْأَخِ وَبَنَاتُ الْأُخْتِ وبنات الأخ وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن إِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ وَأَنْ تَجْمَعُوا بَيْنَ الأختين إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا أي مؤمن أرkekler شنانا نكهان مني حرام قلنمشتر أمي kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, kardeş kızları, kız kardeş kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, kayınvalideleriniz, kendileriyle zifafa girdiğiniz eşlerinizden olup, evlerinizde bulunan üvey kızlarınız. Fakat zifafa girmediğiniz eşlerinizin kızlarının nikahlamanızda beis yoktur. Keza öz oğullarınızın eşleriyle evlenmeniz ve iki kız kardeşi nikahınız altında birleştirmeniz de haram kılındı. Ancak daha önce geçen geçmiştir. Çünkü Allah gafur ve rahimdir. Çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur. بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فاتوهن اجورهن فريضه ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضه ان الله كان عليما حكيما Kocası olan kadınlarla da evlenmeniz haramdır. Ancak harp esiri olarak Eliniz altında bulunan cariyeler bundan müstesnadır. İşte bütün bunlar Allah'ın kesin hükümleridir. Bu sayılanlardan başkalarını iffetli yaşamak, zina etmemek şartıyla mal harcayıp mehirlerini vererek nikahlamanız helaldir. Dikkat edin, evlenerek beraberliklerinden yararlandığınız kadınlara belirlenmiş olan mehirlerini verin bu bir haktır ama belirledikten sonra aranızda anlaşarak miktarını arttırıp eksiltmenizde size bir vebal yoktur Allah alim ve hakimdir her şeyi hakkıyla bilir mutlak hüküm ve hikmet sahibidir ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله اعلم بايمانكم بعضكم من بعض فانكحوهم بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فاذا احصن فان اتينا بفاحشه فعليهن نص ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وان تصبروا خير لكم والله غفور رحيم hür mü'min kadınlarla evlenecek, servet ve gücü bulunmayanlar, ellerinizin altında olan mü'min cariyelerle evlenebilirler. Allah sizin kadr kıymetinizi, imanınızla bilir. Zaten siz mü'minler, hep aynı aileden sayılırsınız. Öyleyse, fuhuşta bulunmayarak, gizli dosta edinmeyerek, Namuslu kadınlar olmak üzere onları sahiplerinin izniyle nikahlayın. Mehirlerini de güzellikle kendilerine verin. Eğer evlendikten sonra zina yaparlarsa onlara hür kadınlara ait cezanın yarısı uygulanır. Cariye ile evlenme sizden sıkıntıya düşmekten, zinaya sapmaktan korkanlar içindir.

size daha önce geçmiş iyi insanların yollarını göstermek ve yuvanıza dönmenizi sağlayıp, günahlarınızı bağışlamak ister. Allah, alim ve hakimdir. Her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir.'' Vallahi يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما Evet Allah sizin yuvanıza dönüş yapıp tövbenizi kabul buyurmak istiyorken şehvetlerinin ardına düşenler ise büşbütün yoldan çıkmanızı isterler.